Çok soruluyor, çok merak ediliyor. İstanbul Park'ta yarışı en iyi izleyebileceğim yer neresi? Doğrusuna bakarsanız bu soruya verilebilecek birden fazla yanıt bulunuyor. Ama bu sorunun cevabını bilmeyenler için de yanıt sayısı çok daha fazla. Belki de hiç yanıt yok. Biz de bu videoda sizleri bu belirsizlikten kurtarmak için kafamızda belirlediğimiz ve yarışı izleyebileceğiniz en iyi alternatifleri sizlerle paylaşacağız. Dilerseniz sözü daha fazla uzatmayalım ve videomuza geçiş yapalım. 13-15 Kasım tarihleri arasında düzenlenecek Türkiye Grand Prix'nin biletleri bu salı satışa sunulacak. Açık alan biletlerinin günlük 30 liradan satılacağı bilgisinin daha önce Intercity tarafından verilmişti. Ancak tribün fiyatları, satış platformları ile ilgili belirsizlik durumu sürüyordu. Bu tanıtımda böyle bir bilgilendirme yapılmamıştı. Geçtiğimiz günlerde yapılan bilgilendirme ile bu çelişki de sona erdi ve tüm detaylar ortaya çıktı. Öncelikle biletler Biletix üzerinden satışa sunulacak ve satış tarihi salı günü saat 12'den itibaren başlayacak. Bu noktada elinizi çabuk tutmanız lazım. Çünkü indirimli biletler sadece ilk 24 saate özel satışa sunulmuş durumda. Daha sonrasında ise kampanyalı fiyat dışındaki fiyatlardan satın almanız gerekecek. Ayrıca tüm biletler 3 günlük olarak satılacak. Yani cumartesi, pazar ya da sadece yarış gününe özel biletler bulunmayacak. Gelelim tribün seçimlerine. Açık alan dahil bilet satışı yapılacak toplam 14 alan bulunuyor. En pahalı tribünler ise Gold ve Platinum tribünler. Platinum, Gold 1, Gold 2 ve Gold 3 seyir zevki ve konforunun en üst düzeyde olduğu tribünler olarak ön plana çıkıyor. Öncelikle bu tribünler start noktasının tam üzerinde olduğu için yarışın başlangıcı ve bitişini çok yakından görebilirsiniz. Bu nedenle paranız varsa bence hiç düşünmeyin, bu 4 tribünden bütçeniz en uygun olanı seçin. Gold açık tribün var. Bu Gold açık tribünle ilgili de bir iki cümle söylemek istiyorum. Gold açık tribünde start finish düzlüğünün üzerinde, ancak start düzlüğünün baş noktasında ve açık olduğu için bu tribünlere göre biraz daha dezavantajı var. Bunu da göz önünde bulundurmanızı öneriyorum. Silver kategorisinde 8 farklı tribün bulunuyor. Bu tribünler pistin çeşitli noktalarına dağılmış şekilde, ancak üstü açık olduğu için diğer tribünler gibi rahat olmayacak. Özellikle bir de Kasım ayını düşündüğümüz zaman, yani yağmur ihtimali falan var. Mutlaka bir yağmurlukla gitmenize ben tavsiye ediyorum. Ama bazı Silver tribünler Platinum ve Gold tribünler gibi düzlükte değil, viraj üzerinde olduğu için de önemli bir avantajınız var. İlk olarak Silver 1 tribününden başlayayım. Start düzlüğünün sonunda olduğu için bu tribün starttan sonraki ilk aksiyonları net bir şekilde size gösteriyor. Ayrıca tribünün yarısı da start düzlüğünün yarısını, diğer yarısı pit çıkışını gördüğü için araçları net olarak görebiliyorsunuz bu noktadan. Otopark da hemen arka bölümünüzde bulunuyor. Yani arabayla gelecek olanlar için burada büyük bir avantaj söz konusu. Bu nedenle Silver 1 size önerebileceğim ilk tribün. Bu tribünün tek ve en önemli belki de eksiği de geniş bir çakıl havuzu var önünde. Yani burada araçları belki olduğundan daha uzak şekilde görebilirsiniz. Çünkü oradaki çakıl havuzu gerçekten geniş bir nokta. Keyifli bir yarış için önerebileceğim diğer tribün ise Silver 7 ve 8.
Bu tribünlerden Silver 7 12. virajdaki frenleme noktasının tam önünde kalıyor. Bu nedenle araçları neredeyse durarak görmeniz gayet mümkün. Ayrıca piste en yakın tribünlerden biri olduğu için fotoğraf eğer çekmek istiyorsanız da bu alan en müsait tribün olduğunu söyleyebilirim. Silver 8 de bir kısmıyla start düzlüğüne bakıyor. Yine burada Formula 1 araçlarının start düzlüğüne çıkmadan gaz kesmiş şekilde görebilirsiniz. Eğer bir dürbününüz varsa yine şanslısınız. Çünkü boydan boya start düzlüğünü gördüğü için burada dürbününüze bakarak aracı start finish düzlüğü boyunca takip edebilirsiniz. Bu iki tribünde de seyir zevki yüksek olduğu için listemize kattık. Silver tribününde yer verdiğimiz son alanda Silver 5 tribünü. Bu tribünü yarışı açık alanlarda izlemek istemeyen fakat yukarıdaki 3 tribün için bütçesi yeterli olmayanlar için ben öneriyorum. Çünkü fiyatı gayet uygun. Frenleme noktası olduğu için araçları net şekilde görebileceğiniz yerlerden biri. Ama işte fiyatı uygun olduğu için bazı kusurları var. Örneğin pistin tepe noktasında kaldığı için biraz yürümeniz gerekiyor ve bir efor sarf etmeniz gerekiyor. Ayrıca farklı bir noktada olduğu için podyum törenine yetişemeyebilirsiniz. Podyum törenini kaçırabilirsiniz. Bu ihtimalleri de göz önünde bulundurmanızı ben öneriyorum. Şimdi gelelim diğer tribünlere. Silver 2, Silver 3, Silver 4 ve Silver 6 tribünlerine. Bu tribünler için ben genel bir şey söyleyeceğim. Şimdi 4 tribün saydık sizlere. Ama bu 4 tribünde seyir zevki olan tribünler. Kalan 4 tribünde çok fazla bir aksiyon olmadığı için ben size önermiyorum. Çünkü bazı tribünler ya düzlükte kalıyor ya da çok geride, çakıl alanının da bayağı gerisinde. Hatta bazı tribünler, örneğin Silver 4 olması lazım, açık alanın bile arkasında kalıyor. O derece görüş açısı çok zor olan bölge. Bu nedenle size bu 4 virajı önermiyorum. Tabii ki bu noktada karar sizin. Son olarak çok rağbet görecek açık alanlara da kısaca değinelim. İstanbul Park'ta 2. virajdan 9. viraja kadar açık alanlar mevcut. Yani açık alan tribünleri mevcut. Buralar 3 bölgeye ayrılmış. İşte birinci tribün ikinci virajın çevrilen küçük bir alandan oluşuyor. İkinci açık alan 3. virajdan 7. viraja kadar uzanıyor. Üçüncü ve son açık alan da 8. virajın çevresinde bulunuyor. Açık alan bileti aldığınız zaman yarışı ayakta izleyeceksiniz demektir. Bu nedenle bir kamp sandalyesi almanızı öneriyorum burada. Çünkü yarış 1,5 saat sürüyor. Sıralamalar var, antrenmanlar var. 1,5 saat ayakta kalmak istemezsiniz. En önlerden yer kapıp kamp sandalyenizle oturarak tribün konforunu yaşayabilirsiniz. Buralar için ekstra bir görüşte bulunmayacağım. Çünkü üstteki tribün alanlarına yaptığım değerlendirmelerin kafanızda çok az çok bir alan seçimi oluşturacağını tahmin ediyorum. Ama ikinci açık alan muhtemelen en çok rağbet gören alan olacak ve benim de size önerebileceğim en makul alan olacak. Çünkü ikinci virajdan 7. viraja kadar görüyorsunuz. 8. viraja doğru çıkan araçları burada çok net bir şekilde görebilirsiniz. Ayrıca işte frenleme noktasında kalıyor bazı yerleri.
Bu nedenle size ikinci açık alanı da önerebilirim. Tüm alanları değerlendirdiğimize göre artık videonun sonuna gelebiliriz. Hangi tribün olursa olsun bu önemli değil. Eğer imkanınız varsa o heyecanı yaşamak için mutlaka canlı olarak bu yarışı izlemenizi öneriyorum. Zaten pistin her noktasında da dev ekranlar mevcut. Yani yarışın sadece bir noktasında değil, yarışın her noktasını oturduğunuz yerde görebilirsiniz. Ben sadece sizlere bu noktada yardımcı olmak isterim. Çünkü herkes soruyor. Hesabımıza da çok fazla soru geliyor bununla alakalı. Sizlere seyir zevki en yüksek olan yerleri sıralamaya çalıştım. Karar ve takdir tabii ki size ait. Bu videomuzdan bu kadar. YouTube kanalımızı ve sosyal medya hesaplarımızı en son gelişmeler için takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.